Merhabalar arkadaşlar, Bir Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Bugün Göppingen'deyiz. Sevgili Dünya Boks Şampiyonumuz Fırat Aslan abimizi ziyarete geldik. Bugün birbirinden değerli isimlerin maçları olacak. Bunlar arasında sevgili Hüseyin Cinkara abimiz de maç olacak. Türkiye'mizi temsil eden sevgili Dünya Boks Şampiyonumuz Fırat Aslan ve Hüseyin Cinkara abimizi gönülden destekliyoruz. Umarım bu maçları en iyi şekilde kazanırlar ve Türkiye'mizi temsil ederler. Buradan da bütün izleyicilerimize sevgiler ve saygılar olsun.
Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından. Parçaladık surları, Çin Seddini aştık biz. İşte biz.
Aus Argentinien, meine Damen und Herren, Francisco Benitez. Er ist vierzig Jahre alt, hat sechzehn Profikämpfe in seiner Karriere gewonnen, sieben verloren und bis dato null Unentschieden. Francisco Benitez in der blauen Ecke. In die rote Ecke. sechsunddreißig Jahre alt ist er. Er hat bis jetzt vierzehn Profikämpfe absolviert und davon hat er alle gewonnen. Wir begrüßen in die rote Ecke Hüseyin Cinkara. Ringfrei für Runde eins.
Aynen öyle. Solda şöyle çalış. Çok iyi böyle.
Punta me gusta, pela punta. Y después la, la de punta primero. Eso, movete, pela, dale.
Solla aynen öyle direkt çalış.
Dale que te va.
Dikkat bak gelecek yine. Dikkat gelecek.
Te va a dejar laburar, pela, dale.
Sol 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 sol. Sol ayağını basarak.
Laburá, pela, laburá, pela.
Hüseyin ayağı aşağı indim ama. Çok güzel Hüseyin. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Dikkat et Hüseyin. Gardını kaldır. Sol sol.
Mové, mové la cintura, llevala a tu juego.
Dikkat gelecek, dikkat. Şimdi karaciğer.
Eso, ahí tranquilo. Tocale también con la izquierda punta, vamos. Tocale izquierda punta, pela.
Gel Hüseyin, dikkat, dikkat, dikkat.
Eso, ahí te va para atrás ahora. Quiero
Dikkat et Hüseyin. Aynen, çok güzel Hüseyin. Sol sağ.
Eso, cerradito, cerradito, Pela.
Güzel.
Eso, movete, movete.
Güzel, dikkat et Hüseyin yine gelecek.
Vamos que a ese ritmo llegás, Pela, ¿eh? Bien.
Çok iyi, dikkat et. Aynen, süper.
Eso, ahí cerradito.
Sol sağ.
Tapate bien, tapate bien. Está con la izquierda.
Çok güzel. Güzel. Dikkat. Hemen sen altından, hemen sen.
No, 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 con punta, con punta, Pela.
Bir, iki, üç, hadi geçir.
No tiré esa.
Karaciğer, karaciğer.
Punta, Pela, en punta. Haceme caso, Pela.
Güzel. Sağ yüzden.
Movete, movete, Pela, movete, movete.
Sağ yüzden geçir hemen, sol sağ. Dikkat, dikkat. Abakat.
Eso, Pela, bien armadito, vamos. Vamos, Pela, mové, mové, mové con
Çok güzel, devam, devam. Sol sağ kroşe. Çok iyi.
No, Pela, no, no, Pela, así no.
Abakat çok iyi, yaklaştırma abakat.
Izquierda en punta, vamos, molestá.
Şimdi karaciğer yok Güzel.
Como en un Macao. Un despeso. Esa, esa que hay que molestar. Me gusta eso, Pela, así, eh. Movete, movete.
Sağ üstten dikkat, dikkat. Hüseyin eller yukarıda. Eller yukarıda Hüseyin. Dikkat.
Mano arriba, mano arriba.
Şimdi sen Hüseyin, dikkat et.
Mano arriba. Vamos que llegamos, Pela, vamos. Eso, diez queda nomás, Pela, eh.
Sağ, sağ.
diez queda.
Dikkat Hüseyin.
Izquierda, molestá.
Bir tane daha Hüseyin, bir tane.
No es que nos anima, Bien,
Hey! Sağ üstten.
Eso, mover la cintura, Pela, mover la cintura y tranquilo. Bloqueale, bloqueale todo.
Stop! Stop! Stop!
No.
Box!
La cabeza más alta, pero mover la cabeza de ahí, Pela. No baje tanto la cabeza. Con la izquierda, eso. Pela, vamos, vamos. Jugale vos también, jugale vos también, vos también sabés.
Sağ yüzden, hemen. Sağ üstten, hemen.
Haceme caso con la izquierda primero, Pela. No, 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 Pela, no.
Bir daha, hemen sol sağ, sol sağ.
Para no quedar como un galletero, parece Sacorá. Seguile con la izquierda. Vamos que vamos a hacer uno más, Pela, eh, vamos.
¡Esa! ¡Esa, Pela! ¡Le tembló la pierna, Pela! Tranquilo, tranquilo, tranquilo que le tembló la pierna. Mirá, mirá, mirá. No, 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 no. Cubrite, cubrite, salí. ¡Agarralo, Pela!
Devam, devam Hüseyin, dikkat et.
Eso.
Dikkat et.
Bien, Pela, bien, bien, seguilo. Seguilo. Bien, Pela. Cerrate, cerrate. Agarralo, Pela, agarralo.
Abakat.
Agarralo. No lo sueltes, bien, bien. Arriba, ahora sí. Ahora para atrás, Pela. Ahora para atrás.
Bak.
Ahora para atrás, tranquilo. Me gustó esa mano, ¿eh? Esperale de nuevo, esperale de nuevo. Pero conectá con la izquierda en punta, haceme caso, la de Macao. No, Pela, no, Pela, no.
Karaciğer.
Bien, Pela, ahí está. Eso es corriendo, amigo. Ahora atrás, abajo al hígado, pega ahora.
Karaciğer.
Vos pega, no él. Palanquea, movete, Pela, anda para atrás. Bien, bien,
Dikkat elleri kaldır. Hüseyin uzun dövüş.
Quédate ahí, encima ahí. Pasen los minutos, vamos.
Uzun, uzun dövüş.
Tranquilo, camina para atrás, Pela. Esperalo, esperalo, Pela, esperalo.
Dikkat, dikkat.
Eso, palanquea esa mano, palanquea, palanquea.
Hüseyin bir, iki, üç, hadi.
Está cansado, Pela, mirá, mirá cómo te da la cara.
Üç el Hüseyin, bir, iki, üç.
La izquierda boleada. La izquierda boleada arriba, Pela. Esa. Volvé con la derecha. Volvé con derecha. Cerrate, cerrate, Pela, cerrate.
Sağ üstten, sağ üstten. Sağ, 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 sağ. Sol sağ.
Cerrate, Pela, mirá. Vamos a llegar bien, Pela, eh. Volvé para atrás, camina, camina para atrás, camina para atrás.
Ringfrei für Runde drei.
Está con la izquierda, Pela. Bueno, pega junto, cuidado.
Genau, aynen öyle.
Al, al hombro me dije. Y si redondea con la izquierda, boleada arriba. Ahí tiene que entrar, ¿eh? No te dejes, no te dejes, Pela. De cintura. Quiere a la derecha. No, no, más abajo.
Az uzak.
Mirá cómo le dejaste el pómulo, mirá. Cerradito.
One, two, three, four, five, six, Hüseyin nachsetzen.
Vamos, Pela, vamos. Vamos que se puede una mano. Vamos de vuelta. Levanta la mano, Levanta la mano.
Hüseyin nachsetzen.
Und zwar in der dritten Runde, meine Damen und Herren. Durch technisches K O gewonnen hat aus der roten Ecke Hüseyin Cinkara.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık.
Merhaba kardeşim, herkese selamlar. Bugün çok şükür eee, bir sene sonra tekrardan ringlere geri döndük. Pasımızı attık. Elhamdülillah bundan sonra çalışmalara devam. Geçen sene eee, üç defa koronadan dolayı, pandemiden dolayı üç defa Avrupa Şampiyonası'na çıkacaktık. Kemer maçları iptal oldu. Eee, iyi hazırlıklar geçirmiştik. İki ay olsun yani iki defa, üç defa büyük hazırlıklar geçirip maçlar iptal oldu maalesef. Bu sene de e, bu maça kısa süre içerisinde e, karar verdik. E, kısa bir hazırlık dönemimiz oldu. E, iyi hazırlandık yine de ona rağmen. Bugün işte e, Bismillah dedik. İnşallah bundan sonra da önümüzdeki aylarda da yeni gelişmelerden inşallah da e, yeni gelişmeleri paylaşacağız.
Ee, buradan da herkese çok teşekkür ederiz. Herkes seni canı gönülden destekledi. Biz de buradan bir mikrofon ekibi olarak ve senin sevenler, boks hayranı olanlar herkese buradan sonsuz teşekkür ediyoruz. Senin de son söylemek istediğin herhangi bir şey varsa bizimle paylaşabilirsin abicim.
Ben teşekkür ediyorum. Size özellikle e, vermiş olduğunuz desteklere bir mikrofon olarak teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ee, eşim, ailem başta olmak üzere arkadaşlarım, dostlarım, ailem, takip eden dünyanın her, neresinde olursa olsun destek verenlere, dua edenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, herkese selam gönderiyorum buradan. Hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra desteklerini esirgemesinler. Daha şiddetli, daha güçlü, daha iyi yerlere gelmek için Allah'ın izniyle çalışacağız.
İnşallah abicim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ululardan feyz aldık, dört nala at koşturduk. Kıtaları aşarak dünyaya hükmettik biz. Ululardan feyz aldık, dört nala at koşturduk. Kıtaları aşarak dünyaya hükmettik biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız.